Pazı ne demek diyenler için bu kelimenin bir sebze adı olduğunu ifade edelim. Pazı, yaban pancarı ya da yabancı ıspanak olarak da bilinen bir bit, tür bitkidir. Koyu yeşil renge sahip olan pazı, iri ve geniş yapraklara sahiptir. Toprak seçimi olmadığı için hemen hemen her yerde yetişme imkanını bulmuştur. Türk yemeklerinde çeşitli şekillerde yer alan pazı leziz yemek ve çorbalara eşlik etmektedir. Pazının inanılmaz faydaları ve tüketmemiz için size çeşitli nedenler sunabiliriz. Pazı en başta etkisi ağrı kesici olma özelliğinden kaynaklanmaktadır. Ağrı kesici özelliğine sahip olan pazı kas ve kemik ağrılarından kurtulmak için tüketilebilir. Çünkü ağrı kesici özelliği pazı faydanın faydalarından bir tanesidir. Pazıda bulunan vitaminler kan dolaşımını hızlandırarak baş ağrısı ve kemik ağrısını yok etmektedir. Enfeksiyonu temizler. Antioksidan maddeler bakımından zengin olan pazı enfeksiyonu temizler. İdrar yolu enfeksiyonu sık sık yaşayan kişiler pazı tüketimine önem vermelidir. Lif içeren pazı sindirimi rahatlatmasıyla ön plana çıkar. Pazı gaz yapar mı diye endişelenmeyin. Emziren anneler de bu sebzeyi tüketebilir.